Ayşe Şef'le Binbir Tarif mutfağımdan ve kanalımdan herkese selamlar. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Bugün taş güveçte yaprak sarma saracağım. Onun için iç malzemelerim normal yaptığımız dolma malzemesi. Yapraklarım var. Ve taş güvecin altına parça etlerimi koydum. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, sarmamı şu şekilde dizdim. Güvecin altına mutlaka havuç, patates, elinizde ne varsa, ben yaprak koydum bir sıra. Dibi tutmasın diye. Çünkü normal tencere gibi değil bu. Bir sıra sardım, üstüne etlerimi koydum. Hepsini bitirdikten sonra suyunu az az koyacağım ama çok su koyduğunuz zaman taşacak. Bir bardak bir bardak. Bir bardak kadar koyacağım. Tadına bakacaksınız. Olmadığı zaman tekrar su ekleyin. Hepsini birden koyduğunuz zaman taşacak. Arkadaşlar, sarmamı bitirdim. Üstüne kuru biberlerden de ekleme yaptım. Malzemelerim yarım kilo baldo pirinç, yarım kilo dana kuşbaşı, bir tane soğan, iki tane biber, birer kaşık domates salçası, biber salçası, pul biber, yeni bahar, karabiber, yağ ve sumak suyu. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, güveçte yaptığım dolmam pişti. Sarmalarım içinde dana eti olduğu halde lokum gibi olmuş. Bir bardak kadar su koydum. Suyunu çektikten sonra tekrar su ekledim. Çok güzel bir tadı var. Sanki böyle közde pişmiş bir yemek kokusu var. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.